Uyde urze urze cigeramın soduro. Uyde urze urze Heyderimin soduro. İstanbul ra televama Zınaza Heyderimin bero.
Geçen sene Şubat'a kadar, Şubat ayına kadar e, her şey yolundaydı, güzeldi. Şubat'ın yirmisinden sonra yani sadece müzisyenler değil tabi, halk olarak yani dünyada tabi herkes zarar gördü ama inanın ki en büyük zararı müzisyenler gördü. Niye müzisyenler gördü bak? Müzisyenler çoğunun zaten sigortası yok. Günübirlik çalışıyorlar. Akşam çalışıyor, sahnesini yapıyor, sabah kalkıyor. O cebin akşam aldığı parayı ya evine alışveriş yapıyor, ya çarşıya geliyor, yemek yiyor, yol parası yapıyor. Akşam o para bitiyor. Akşam tekrar çalışıyor, müzik yapıyor, sahneye çıkıyor, parayı alıyor. O para yine diyor günü. Yani günübirlik. Sigorta, çoğunun sigortası bile yok. Şubat'ın sonuna kadar, Şubat'ın sonunda öyle bir şey oldu ki yani inanın ki tarihte böyle bir şey olmamıştı. Yani herkes şok oldu. Virüs geldi, virüs gelmiş. Nedir? Korona diye bir virüs gelmiş. Kapattılar her tarafı. Bütün müzisyenler böyle oldu gibi belli, anasız babası yetim böyle ortada kaldılar. Tam bir sene oldu. Tam bir sene. Bir senedir hiçbir müzisyen e, çalışmıyor. Zaten müzisyenlerin hiç kimsenin mesleği yok. Sadece saz çalıp türkü söylüyor. Sadece şeydir. Müzisyen, sanat, sanat yani. Türkü söyler. Başka bir şey yok. Çoğunun, çoğunun hiçbir mesleği yoktur. Tamam, arada bazıları memur olur, bazılarının eşleri memur olur. Bir şekilde idare ediyorlar ama yüzde doksanı virüsten sonra bir yıldır hiçbir yerde çalışmıyorlar. Hiçbir yerde. Veza fakir na o tadıma yeno tadıma yeno. Veza fakir na o tadıma yeno tadıma yeno.
Çoğu eşlerinden ayrıldı. Bu insanlar çoğu kirasını ödeyemedi, evden attılar. Bu insanların şeylerde, marketlerde, şurada burada dünya kadar, dünya kadar borçları birikmiş, ödeyemiyorlar. Türkiye genelini düşünürsek kaç tane müzisyen intihar etti, canına kıydı. Yani inan ki var ya, eşinden ayrılan bir insan yani vallahi iyi ki intihar etmemişler. Ya çocuğundan oldu, eşinden oldu, dünya kadar borç, icra, kredi, şu bu mahvoldu gittiler ya. Şimdi devlet e, işte şeyden sonra, Ocak'tan sonra da ayda bin lira müzisyenlere destek verecek. Ayda bin lira. Üç aydan çıkardılar dört aya. Dört bin lira. Beş altı aylık e, ev kirasıdır. Geri kalan yedi ayın kirası nerede? Bunların yemesi, içmesi, bunların bu şeyi nerede? E, borçları, harçları, marketi, şuyu buyu o nerede? Yok. Dört bine ne yapacaksın? Dört bine. Aa, beş altı ay kendi kirasını verdi. Para değil o. İnan ki para değil. Aynı esnaflar gibi işte adam kırk bin lira, elli bin lira, altmış bin lira, yetmiş bin lira borca giriyor. Devlet getiriyor kendisine bin lira destek veriyor. Ya bin lira, bin lira insanla dalga geçiriyor Türkiye. Dünyada böyle bir şey yok ha. Bin lira neyin desteğini veriyorsun ya? Ya bin liraya bir restoran gidiyor dört beş tane tüp alıyor. Sadece tüptür abi. Restoranda sadece tüp parası. Başka bir şey yok. O destek bin lira var ya sadece tüp. Her bir iş yerinin altı yedi bin lira kirası var. Müzisyenler de öyle. Şimdi müzisyenler bir yıldır bir yıldır aç susuz böyle bekliyorlar.
E, biz Dersim'de yirmi sayarsak yirmi tane bir müzisyen kitlemiz var ama bir kapıya iş istemeye gittiğimiz zaman bize bunu diyorlar. Siz müzisyensiniz. Biz müzisyeniz, çalışamaz mıyız? Tabii ki çalışabiliriz.
Adamlar kirasını mı versin? Adamlar mutfak masrafını mı versin? Tüp parasını mı versin? Adamlar işçilerin maaşını mı versin? Adamlar kirasını neyi versin, neyi vermesin? Yani ceplerine ne kalıyor? Hiçbir şey kalmıyor. Boş, zararla nereye gidiyorlar, zararla geliyorlar. Ha, ha. Ha burası da bak taksi durağı, Mamiki taksi durağı. Akşama kadar bir mahalle ya yapıyorlar ya yapmıyorlar. Yani yirmi yirmi beş lirayla bunlar para mı kazanacak? Akşama kadar bekliyorlar bir, bir yolcu gelsin para kazanacak. Yazık günah bu millete, vallahi yazık günah.
Çok mağduruz. Mağduriyetimizi hani dile getirmeyi istiyoruz ama hani hiçbir şekilde hani Dersim'de e, bize ses olacak kimse göremedik. Ben kendi şahsıma göremedim. Bir işimiz yok yani. Hangi kapıya gidersek o kapı yüzümüze kapanıyor. Birçoğumuz çalışmıyoruz. Müzikten ekmek paramızı kazanıyoruz.
Adre decali zulüme xora var kerd vateko mareteko meverdim ser. Adre decali zulüme xora var kerd vateko mareteko meverdim ser. Vezni dijiya bifeteli zabıza xo biveşini kıla xo xo bikişi.
Benim durumum iyidir, Ali'nin iyidir, Veli'nin iyidir ama geri kalan şu anda Dersim'de otuz tane müzisyen var. otuz tane müzisyen tam bir yıldır böyle boş boş geziyor. Takım elbise, kravatla, cebinde parayla kral gibi duran, köşede duran bir müzisyen şu anda kravatı da yok, ceketi de yok, köşede böyle duruyor. Hele nerede bir akrabam gelecek, bana bir yemek söyleyecek, bana yirmi otuz bir cep harçlığı verecek, ben evime gideyim. İnan ki çok, tam bir, Allah şükür bizim durumumuz iyidir ama onlar, biz bir çağrı da yaptık. Kendi halkımıza, dışarıdaki insanlarımıza çağrı da yaptık. Burada yirmi tane müzisyen var. Açtır, inanın ki açtır. Getirin bunlara biraz destek verin ya. Biraz hiç olmazsa kirasını verin, faturasını verin. Adam çarşıda köşe köşe bir şey, anası babasız garibana, garibana beş on lira şey ver, lokma verirdi yani yemek parası verdi garibana. Şimdi onlar onlar para istiyor milletten. Şimdi onlar şey olmuş. Aç geziyor. Yani bu sadece Dersim'de değil, Türkiye'nin genelinde böyledir. Ha? Kaç tane müzisyen intihar etti. Canına kıydı. Adam burasına çıktı, artık dayanamadı. Benim benim Almancım var. Diğerinin Almancısı var. Diğerinin eşi devlet memurudur. Diğerinin e, diğeri kendisi devlet memurudur. Ama geride kalan bunları böyle hesaplarsak var ya yüzde onu. Yüzde onunun bir garantisi vardır. Ya devlet memurudur, ya Almancısı vardır, ya iş yeri vardır. Yüzde doksanı açtır. Yüzde doksanı açtır. Müzisyenlerin sıkıntısı budur. yedi, yedi, yedi sekiz tane insan çalışıyor burada. yedi sekiz tane insan çalışıyor şu anda. Git bak kaç, ne kadar para kazanıyor. Tüp parası, kirası, işçi parası, sigortası. Boş yere gidiyor, boş geliyor, zararı. Şu anda bir tane insan ya çalışıyor ya çalışmıyor. Sadece bir tane insan. Gerisi hep zarar. Ha. Abi böyle boş boş iş yerlerinin önünde oturuyorlar. Ne hani yani bin lirayla bunlar tövbe ki bin lira da almışlar. Destek meslek de almamışlar. Kafeler yani sadece ha diyelim yirmi tane müzisyen şu anda boşta geziyor. yirmi tane müzisyen bu memlekette. En az en az en az yüz yüz elli tane de kafede çalışan garsonlar. En az yüz yüz elli tane restoranda çalışan garsonlar. Aşağıda su kenarında müzikli yerler var. Hepsinin garsonları hesaplarsın her bir yerde yedi sekiz tane çalışıyor. Hepsini topla üç yüz tane insan yapıyor. üç yüz tane insan üçerden hesaplarsan dokuz yüz kişi yapıyor. Yani üç yüz aile demek. Ortada boş boş geziyorlar. Hayır, ne bunlara neyin desteği yani sen esnafa vermişsin bin lira olur. Boş ver onu. Ama o insanlara neyin desteğini verdin acaba? Adam evine boş gidiyor geliyor, boş gidiyor geliyor.
İnan ki eğer Türkiye'nin batı, batısındaki büyük şehirler gibi olsaydı bu memlekette gerçekten çok insan intihar etmişti. Ama burada yok. Allah'a şükür bizim memleketin gerçekten de güzel bir birliği var. Yani çok şey geldi. E, o ailelere çok yardım da geldi, para da gönderdiler yurt dışından, büyük şehirlerden iş adamları bu memlekete yani yardımcı oldu. Ha tamam, yardımcı oldun yirmi gün. Bir daha oldular iki ay, bir daha oldular ama bu son üç aydır e, yok diyorlar. Onlar da diyor hani bir yapacağımız kadar yapmışız, daha da yeter. Çünkü herkesin kendi ailesi var, herkesin kendi geri gideri var. Bundan sonra köyler, yollar açıldı ya, köylere giderler, yollara giderler, giderler, uğraşırlar bir şekilde vadi madide zaman zaman öldürürler. Vora kogo ermiş bena, vora kogo ermiş bena, Cence yama sürmüş bena, Cence yama sürmüş bena, Gözveke tora, gözveke tora, Goni kono zaye torna.
Olmadı. bin, bin T L müzisyenlere yardım çıktı. Evet, bin T L yardımla hani herkes kirasını veriyor. Ben bin T L yardımı alıp ne yapacağım ki onu ben? Ben onu direkt kiram, kiram karşılanacak. Yemem nerede? İçmem nerede? Sigortalı bir işimiz de yok. Hani bu pandemi vurdu diye böyle değil. Yok ki. Dersim'de iş yok. İş olanağı yok.
Bunu özellikle belirtiyorum. Bu dönemde kimse acına ölmemiştir. Ne kadar borcun olursa olsun, ne kadar acıkıyorsan acık, ne kadar icran da bile olsan asla asla canına kıymak çözüm değildir. İntihar etmek çözüm değildir arkadaşlar. Sakın sakın öyle bir şeye başvurmayın. Her şeyin bir çözümü vardır. Ama intihar edersin, ölün o, o sana oluyor. Toprak üstüne dökülür gidiyor kardeşim. O çare değil. O çare değil kesinlikle. Her şeyin bir çaresi vardır. Mücadele edeceğiz. Teslim olmayacağız. Ee, güzel günler bizi bekliyor inşallah. Güzel günler de gelecek.
Uyde urze urze cigeramın soduro Uyde urze urze Heyderimin soduro İstanbul ra televama Cınaza Heyderimin bero İstanbul ra televama Cınaza Heyderimin bero.
Ama ben o arkadaşa da söyledim firmada. Öyle bir şey he. Valla ben verdim.
Uyde meke meke Bravo zalimo meke Uyde meke meke Kemis Heyderimin meke Daykan vana o medo meke Rica u minnete Daykan vana o medo meke Rica u minnete.